Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle yeni bir serinin ilk bölümünde karşınızdayız. Bugün sizlerle T N T Run oynuyoruz. Oha, başladım. Ee, T N T Run bile, bilen varsa e, yürüdüğünüz blok kır, e, gidiyor. Göstereyim istersen. <gasps> Adam bizi iyi bir kötü düşürdü. Ee, yani yürüdüğünüz blok gidiyor ve en sona kalan dona kalmıyor. Bunda kazanıyor. Şöyle fake atalım, hop düşer herhalde. Ee, pep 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 pep. Hmm. Eğer istek gelirse nasıl bu serverin I P'sini falan da veririm. Yorumlara belirtirseniz ya da like olarak belirtirseniz yorumları söylerim. Şöyle biraz iyi oynamak istiyorum. Of, adam düşer umarım. O adam dolapta kaldı ya da hack. Hop. Hop, oh my god. Of, var double düşsek çok güzel şeyler demezdim daha önce. Ee, çok eğlenceli bir şey. Bence hatta e, ne derler şeyden e, Hunger Games'ten daha Hunger Games'ten daha eğlenceli. Ee, ilk bölüm bu kadardı. Bayağı da eğlenceli aslında yani. Of. Büyük bir şey yani server aslında. Ee, ne, arkadaşlar yani istek gelirse nasıl oynanacağını, nasıl giriş yapacağını ve benzer şeyleri söylerim. Çok eğlenceli, hemen öldüm. Neyse, isterseniz tekrar yorumları belirtin. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.